Abi e, bakım vardı sizin.
Hı hı.
Neyi vardı bakım olarak, şey olarak?
Şey yağ bakımı olacak arabanın. Hı hı.
Şu resim çekeceksen alayım.
Ee, onun dışında şey e, söylemiştim ya size. Ben Kartal'da bir servise gittim. Hı hı. Küfür ettim.
Ne?
Adam dedi ki ben saatliğine euro ile çalışıyorum dedi.
Euro yapıştır sen de.
He.
Vallahi mi?
Boğacaktım adamı. Terbiyesiz adam.
Euro.
Tabii tabii. Ben arıza var. Mesela başka bir ara, arabamız var. Hı hı. Arızası var. Bulun araba kaç saat çalıştı ben euro ile tutarım saatini verirsin dedi.
Şunun da gredisi vardı galiba. Şey.
O bilyanın yok.
Var var. Bir tane bir dişlinin
Şey burada şey var ya.
Ya da bir euro ile çalışacağım dedi.
klima klimanın vardı galiba.
Ya adam Türk ne o zaman?
Direksiyon pompasının.
Ha, onun var, evet, doğru.
Adam
O arabanın üstünde.
Karıştırdım.
kendi birkaç şey. Kardeşim e, ona sormuştum benim bu arabayı. E, dedi ki orijinal cihazına bakıp kalibre
İyi bakalım. Kapak boyanıyordu galiba, değil mi?
Evet abi.
etmek lazım dedi. Neyi var?
Ya boyanın derken ufak bir şey vardı.
Sunroof'un mesela
Verdim onu.
Hı.
basınca açacak ya o.
Şeyin su pompasının yenisi de var.
Bunu basılı tutmak gerekiyor. İşte anahtarsız girişi var.
Onun yenisini taktım abi.
Ondan
O yenisi mi? Üzerine, tamam.
Yenisini taktım.
onları bir yeniden kalibre etmek lazım.